Selam, nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok iyiyim. İnşallah siz de çok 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 iyisinizdir. Arkadaşlar bugün video günüymüş. Unuttum. Ve şu an saat 18:27. Abicim özür dilerim. Unuttum. Bir geç uyandım. İki, Efe'ye yemek yaparken doyuramadım.
Karşılaşma bu.
Çocuk doymak bilmiyor neyse. O şekilde bu yüzden ama halledeceğim ben. Merak etmeyin. Oha çok iyi. İyi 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 iyi. Abi ben kördüm. Çok iyi oldu. Bir zamandan sonra ekrana çok baktığım için gözlerim bulanık görüyor. Yani sadece dijital bir ekrana baktım diye de değil.
Karşıdaki chamber'ı dinlemeyin. İçiyle dışı bir değil.
Direkt etrafa baktığımda da bulanık <laughs> görüyorum böyle birkaç saat. Sonra zaten dinlendiriyorum.
Ben kaçar.
Ki bilgisayara sadece gece gece giriyorum. Çünkü kalktıktan sonra direkt uyuyorum. Sıkıldım. Anlayamadım.
Selamlar.
Aleykümselam kardeşim.
Selamlar.
Aleykümselam.
Selamlar.
Aleykümselam.
Alın size.
Yerde birden fazla düşman.
Aptal. Aptalsın Ela. Evet biliyorum. Teşekkürler.
Seyircileri hepsini koruyamaz.
Bizim Sage de koruyamıyor ama neyse.
Buradalar yine.
Duvar kuruldu.
Oradalar mı? Tamam.
Göz kırptın. Senin için.
Odaklanıyor. B'de düşman görüldü.
Spike B'de düştü. Dolduruyorum. Bir düşman kaldı.
Hadi hadi hadi.
Dolduruyorum.
Ben kaçar.
Dolduruyorum.
Dikkat. Kendin kaşındın.
Nerede lan bu adam?
Çekilsene lan.
Ne oluyor lan? He?
Tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Dönüyorlar.
Dönüyorlar.
Bir düşman kaldı.
Yerdesin. Ben kaçar.
Spike yerleş.
Bu taraftan. Hadi hadi hadi.
Hayır ya. Hayır ya. Arkadaşlar yoruldum. Ay dün biz gece gece denize gittik ve denize girdik. Abi kumsalda denize girdik.
Oye! Canavar geliyor.
Bu kadar mı sıcak olur deniz? Hayır, denize girdik yanıyoruz.
Şimdi baş başayım.
Tek sorun şeydi galiba. Denizden sonra üstümü değiştirmedim. Boğazlarım şu an ağrıyor biraz. Ama onun haricinde pek de bir sorunum yok. Oha ama ya.
Bir düşman kaldı.
Yürü. Ben kaçar. Çarpılırsın demiştim ama.
MVP olmak istiyorum.
Hadi hadi hadi. Alın size.
B'de düşman görüldü.
Spike.
Spike B'de düştü.
Anlamadım nasıl öldüğümü, nasıl gerçekleştirdiğini işlerin. İyi ki Vandal almamışım, yoksa olurdum. Reyna da beni geçmiş bulunmakta. Çok üzücü bir durum bu. Reyna öl artık. Çünkü birinci olmak istiyorum. MVP olmak istiyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Reyna öl. Öldü. İnsan öldüremedim. Aramızda kaç fark var? 3 fark var. İmkan yok, kapatamam, ancak bela atmam lazım ki o da pek mümkün değil çünkü bir tık modum düşük.
Bakalım bu sefer nasıl Belli bir
Toz ol. Düşman odaklanıyor.
Hadi hadi hadi. Kestirmeden.
Mermileri durduruyorum.
Bir düşman kaldı. Şimdi çürü.
Dikkat. Hızlı hızlı. Hızlı hızlı. Yeteri. Hadi hadi hadi.
Hayır ya.
Geldim beyler geldim. Korkmayın. Kazanacağız.
Aynen. Aynen kral.
Ben kaçar.
Hayır, kazanacağımızı zaten biliyorum. Ben onun şakasına dedim.
Aman.
Söyle.
Konuşsana biraz.
Love me, love me.
Ne konuşayım?
Aha çektim. Kimi çektim? İso'yu çektim.
Hadi hadi hadi. Spike bende. Yine yoldan. Hadi hadi hadi.
Geri dön beni kaldır. Geri dön beni kaldır. Aldıracağım buranı. Rahat kal. Sağdayım.
Spike yerinde.
Arkadan geliyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hayır ya. Çok salakça oynadım.
Aldıramadım lan.
Bu çok sıcak. Hava esmiyor. Sıkıldım.
Hızlı hızlı. Çekilin yoldan. Ben kaçar.
Ne? Ne?
Bir düşman kaldı.
Hadi Allah'a emanet beyler.
<laughs>
Saldıranlar kazandı.
Ellerinize sağlık. Abi ne? Of, yok böyle bir şey. Neyse, küçük büyük önerisinden bu kadar. Size bol bol öpüyorum. Size bol bol seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sadece kalın. Hoşçakalın. Bye bye.